Merhaba arkadaşlar. Bugün Amine Sultan'ın doğum günü. Bugün Amine Sultan'ın doğum gününü kutlayacağız. Pastamız olmadığı için yerine patates koyduk. Ve patatesin üstünde Amine Sultan'ın en sevdiği renkler. Bu ne?
Beyaz.
Beyaz. Bu?
Pembe.
Bu?
Mavi.
Bu?
Kırmızı.
Evet arkadaşlar. 4 tane mumumuz var. Şimdi biz bu mumları yakacağız. Ondan sonra Amine Sultan iyi ki doğdun yapıp üfleyecek ve beraber alkış yapacağız. Tamam mı? Evet. Şimdi yakmaya başlayalım. Beyaz, pembe, mavi ve kırmızı. Şimdi başlıyor muyuz Amine? İyi ki doğdun Amine.
Amine.
İyi ki doğdun Amine.
İki gördüm. Amine.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Gördüm.
Mutlu yıllar sana.
Sana.
Alkış. Alkış. Öpücük at. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.